Değerli Twitch chatinin selamıyla Grand RP'de yeni güncellenmiş para kazanma rehberiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yaklaşık 2-2,5 yıldır Grand RP'de varız ve bu sunucunun gördüğü en büyük, en eğlenceli, en başarılı Türk ailesiyiz. Sizler de aramıza katılmak istiyorsanız Twitch chatine ünlem Grand ya da YouTube videolarında aşağıda bulunan linke tıklayarak burada ref 90484 yazdığından emin oluyorsunuz. Benim referral linkim oluyor. UK1 oyun içi giriş ismi, soy ismi, oyun içi giriş maili, şifresi yazarak girebiliyorsunuz. 270 numaralı aile evine gelebilirsiniz efendim. Oyunun en güzel manzaralı evlerinden bir tanesi. Sürekli asistanlarımız, üyelerimiz aktif şekilde oynuyor. Haberiniz olsun. Hemen bir uyarıda bulunmak için araya girdim. Eğer ilgilenmeniz gereken bir sevgiliniz, yapmanız gereken bir işiniz, okulunuz vesaire varsa Grand'a başlıyorken dikkat edin arkadaşlar. Çünkü birazdan göstereceğim şey kimilerine çok gibi gelebilir ama oynayanlar beni anlayacaktır. Şimdi oyuna ilk girdiğiniz zaman K'ye basıyorsunuz. K tuşuyla telefonu açıyorsunuz. Burada çiçek içinde dolar olan çiçeğimsi bir şeyler var. Ona tıkladığınız zaman yatırımlar ekranları geliyor. Bir günlük yatırımlar var, bir uzun yatırımlar var. Şimdi bu ikisini de hızlıca anlatacağım. Çünkü daha önceki videolarda da anlatmıştım. Günlük yatırımlardan sadece bir tanesini seçebiliyorsunuz. Her 24 saatte bir. 8 saatliği seçiyorum. 8 saat oynadığım takdirde 150 bin dolar alıyorum. Diyelim 10 saat oynayacaksın. 8-2 alamıyorsun. Sadece bir tanesini alabiliyorsun. 8 saat uzun gibi gelse de Grand oynayan bir insan için değil. Knight Online, Metin 2, Silk Road gibi şeyler nasıl bağımlılık yapıyorsa Grand da öyle bağımlılık yapıyor. Uzun dönemli yatırımlar var. Burada 100 saat, 200 saat, 300 saat, 400 saat, 500 saat kategorileri var abi. 100 bin dolar yatırırsan artı 15 bin. 5 milyon yatırırsan artı 750 bin 100 saatte. 500 saate ben 5 milyon yatırdım. Bu arada bu 500 saatte AFK kalmamanız gerekiyor. Aktif bir şekilde oyunu oynamanız gerekiyor. 78 saatim kalmış. 5 milyon yatırdım, bir 5 milyon daha alacağım. Toplamda 10 milyonum gelecek 78 saat sonra. Şu anda benim toplam 1800 saatim var. 1800'ün 1800'ü de Grand'da. 2 numarada Stock Exchange olarak bilinen GTA 5 Grand RP'deki iş yeri var. Burada arkadaşlar zengin insanlar şirket açıyorlar. Günlük görevler veriyorlar ve o görevleri yaptığınızda hem siz hem onlar para kazanıyorlar. Şimdi buradaki şirket sistemini önce bir anlatayım. Daha önceki videoda detaylı anlatmış mıydım? Tam hatırlamıyorum. Şirketlerin 3 seviyesi var. Bir 5 milyonluk, bir 25 ya da 50 milyonluk, tam emin değilim. Lütfen yanlış hatırlıyorsam izleyiciler ve siz beni düzeltin. Bir de en son seviyesi olan 75 milyon dolarlık şirket var. Ben de ondan var. Ben 75 milyon dolarlık bir yatırım yaptım. Şimdi buraya girdiğiniz zaman size her gün 6 tane çok basit görev veriyor. İşte bugünün görevleri: arenada 30 tane kill al, 2 tane repair kit kullan, kazıcılıkta 50 tane bilmem ne çıkar, odunculukta bir tane timber çıkar, bir tane strawberries bul gibi gibi böyle aslında çok basit görevler var. Şimdi siz bu görevleri yaptığınızda hem siz 12 bin dolar alıyorsunuz hem ben 12 bin dolar alıyorum. Grand RP'nin derinlerine inerseniz bazı şirket sahipleri özel Discord'lar oluşturmuş. Bunların görevlerini yapıp screenshot yani ekran görüntüsü attığınız zaman ekstra 3000-5000 daha veriyorlar <clears throat> sizlere. Ben de öyle bir sistem yok. O kadar yetişemiyorum çünkü.
Ama ben sürekli şirketimin kirasını düzenli ödüyorum ve bu şekilde para kazanıyorum. State Office'a geliyorsunuz. Bu arada bu şirket görevleri nasıl alacağınızı göstereyim. Buraya geldiniz, E'ye bastınız. <clears throat> I would like to more about offices deyip sağ üstteki yeşile tıkladınız. Burada Enter Office Number var. Direkt benim ID'mi yani 90484'ü yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi %90'la kontrata tıkladığınız zaman normalde siz direkt yapabiliyorsunuz. Tabii şirket benim olduğu için ben kontrat yapamıyorum. Ben de mesela bu görevleri yaptığım zaman para kazanıyorum. Mesela gidelim iki kişinin arabalarını tamir edelim. İki tane tamir şeyi aldım. Kendi arabamı bile tamir etsem iki kere bu para bana gelecek arkadaşlar. Şimdi 1000 dolar gitti. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Sağ üstte para tarafına bakın. Olmadı. Kendi arabanızı tamir edince olmuyormuş. Bunu da göstermiş olduk. Sizin 1000 dolarınız gitmesin, benim 1000 dolarım gitsin. 4000 dolarım gitti. Bunu yaptığım için 12.000 dolar, 8.000 dolar kârdayız abi. Haberiniz olsun. Görevler bu kadar basit. Şimdi zaten 150.000 dolar 8 saat oynayıp aldık. Ve 60-70K'da bu görevleri yapsanız günlük kaç oldu? 220-230K günlük bizim şu anda minimum gelirimiz. Bu oyunda çok nadir böyle 2 milyar 3 milyar değerindeki iş yerleri haricinde günlük bu parayı zaten size düzenli getirebilen çok bir iş yani yok. Var da onlar da çok pahalı. 600-700 milyon, 500 milyon falan artık. O yüzden bu görevleri yaparak milyonerliğe doğru adım atabiliyorsunuz ki bu tempoyla 4 ila 5 güne zaten milyoner olmuş oluyorsunuz. Bu arada aile asistanlarımızdan Melih sağ olsun hatırlattı. Oyunu 4 saat oynadığınız zaman 8 saatlik süreyi tamamladığınızda haliyle 4 saati de geçirmiş oluyorsunuz. Gidiyorsunuz abi kasinonun içine girer girmez orada bir çark var. Onu da çevirip çok değerli şeyler kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, bir şansınızı deneyin derim. Abi bizim millete kumarı söyleme sakın, tüm parayı orada kaybeder. <laughs> Arkadaşlar kasinoda blackjack, işte slot gibi şeyler de oynayabiliyorsunuz ama kendi riskinizle oynayın, akıllıca oynayın. Çok insan tanıyorum sıfırdan milyoner olan. Çok insan, daha da çok insan tanıyorum milyonerden sıfır olan, ben size söyleyeyim. Geçtiğimiz videolarda da arkadaşlar hatırlarsanız Grand Coin etkinlikleri oluyor. Grand Coin sistemini size de şöyle anlatayım. Bu Grand RP'nin para birimi aslında. Bir Grand Coin eşittir 1 dolar. Gerçek hayatta satın alabiliyorsunuz. M'ye basıp shop'a geldiğiniz zaman Add Funds diyerek buradan yatırım yapabiliyorsunuz. Eğer durumunuz uygunsa ve beni desteklemek isterseniz. Fakat diyelim bedavaya oyuna para vermeden oynamak istiyorsunuz. Grand Coin etkinlikleri geldi. Genelde 100, 150, 110 gibi Grand Coin'ler veriliyor böyle özel günlerde, güzel etkinliklerde, yeni güncellemelerde falan. Ben size direkt en çok para getiren kasayı göstereceğim. Ya burada birçok araba dikkatinizi çekiyor olabilir. Burada birçok araba görünüşüyle sizleri kandırıyor gibi olabilir. Ama amacınız eğer sadece para kazanmaksa dikkat etmeniz gereken sadece bir kasa var. Onu da şimdi göstereceğim. Ya bu zaten şansları burada yazıyor. %1 için yani 100, 150 Grand Coin olduğunu düşün, 10 tane açabiliyorsun bundan. 10 tane açtığında 500 bin dolar geliyor. %1 şans çok zor oluyor yani, haberiniz olsun.
Benimse tercih ettiğim, her zaman bana çok büyük paralar kazandıran bir kasa var. Enus Boat Tail. İnanılmaz bir kasa arkadaşlar. Şimdi biraz açacağım. Kaç para kazanacağız birlikte bakalım. Ama %1'lik şansı geldiğinde buradan çıkan arabaları biliyorsunuz ki sadece buradan değil, bütün kasalardan çıkan arabaları sadece devlete satabiliyoruz. Başka bir oyuncuya satamıyoruz. Bunun government fiyatı, yani devlet fiyatı 40 milyon. Yani devlete sattığınızda 4 milyon nakit para geliyor size. İnanılmaz bir şey o yüzden. Ve bundan 10 tane açtığınız zaman 1 milyon dolar geliyor. Şimdi 6 tane açacağım bundan. Bakalım kaç para gelecek. Ya en en kötü ihtimalde de 200 RK gelse o bile 1.2 milyon yapar. Haberiniz olsun. Ufak bir tüyo vereyim. Benim gerçek olduğun... Of, bu arada 800K geldi. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Ama benim için bir efsane bu. Bu efsaneyi sizlerle paylaşmak isterim. Bu önemli bir detay. Ben abi etkinlik zamanı kasa açmıyorum genelde. Çünkü o zamanlar içimde şöyle bir his var. Daha az şansım varmış gibi geliyor. Çünkü herkes de Grand Coin var. Herkes kasa açıp bir şey çıkarmaya çalışıyor. Daha da azmış gibi geliyor şansı. O yüzden etkinlikler, Grand Coin etkinlikleri bittikten böyle 4-5 gün sonra, bir hafta sonra açmanız bence sizin için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Son kasamı açıyorum. Bakalım bundan ne gelecek. Zaten 1 milyon dolar ödülümüzü aldım. Ve onun dışında 400 bin dolar. Kaç geldi tam hesaplayamadım. Ama iyi para. İyi para geldiğini düşünmekteyim. Az önce kaçımız vardı? Hatırlamıyorum vallahi. Ne geldiğini vallahi bilmiyorum ama 144'lerdeydi galiba. 1,5 milyon, 2 milyon civarı bir şey kazandık. Eskiden 5 saat oynadığımızda 10 ya da 15 Grand Coin verirdi. Artık günübirlik öyle etkinliklerde girdiğin zaman kaç Grand Coin alacağını kendin seçiyorsun. Mesela 2 saat oynarsan 4, işte 4 saat oynarsan 8 Grand Coin diye katlanıyor. 20 saat oynayıp bir günde 40 Grand Coin de alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu da koyarım. Şehirde Grand RP'de bir sürü deprem oluyor arkadaşlar. Bir ana yolda oluyor, bir bizim evin yanında oluyor. Onlar da çalışabilmeniz için bir şirkette çalışıyor olmanız lazım ya da bir şirket kurmanız lazım. Genelde zaten o taraflara gittiğinizde ben de göstereceğim. Size bir şirket sahibi teklif atar. Siz çalıştıkça ona para gider. Siz de güzel para alırsınız. Fakat yine de ne olur ne olmaz diye ben size şöyle göstereyim. Burada turuncu bir çanta var. Buraya geliyorsunuz. Construction Company, yani inşaat şirketine isterseniz yeni bir tane şirket açıyorsunuz. BHS inşaat sallıyorum yazıp buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. İsterseniz de direkt inşaat alabiliyorsunuz. Bu inşaat sistemiyle ilgili farklı bir video yapacağım ben ama bildiğiniz şoför, el arabacı, kumcu bilmem ne bir sürü insan alıp işe birlikte güzel bir yatırım yapıp işte 2 milyon yatırım yapıp 4 milyon alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Unutmadan giriş ve günlük görevlerden de bahsetmek isterim. Günlük oyunun bize direkt verdiği görevler var. Mesela burada 3 yeni insanla tanış. 3 yeni insanla tanış dediği de birisinin yanına gidiyorsunuz. Mesela bizim burada Janko var. Üzerine G'ye tıklıyorsunuz. Burada Basic Actions'a gelip Shake Hands dediğiniz zaman selamlaşıyorsunuz. Bunu 3 kere yaptığınız zaman günlük görevinizi bitirmiş oluyorsunuz. Diğer görev stadyumu ziyaret et. Sonra Stock Exchange, yani borsaya git diyor size. Onu da gösteririm.
Bir de günlük ilk giriş yaptığınızda almanız gereken şeyler var. Burada işte para veriyor, tişört veriyor. Bu tişörtleri satamıyorsunuz. Ama buradan da paraları alın. Her gün giriş yaptıkça ilk girer girmez o ekran geliyor zaten, haberiniz olsun. Şimdi geldik para kazanmadaki en son taktiklerden bir tanesine, en detaylı, en uzun taktiklerden bir tanesi de bu. Tıpkı gerçek hayat gibi düşünebilirsiniz aslında. Burada Driving Forever müziğini alta koymak istiyorum ve değerli dostlarım size gerçek bir G olmayı anlatacağım şimdi. Real G olacaksınız birazdan. Geldiğimiz yerin adı Beach Market olarak geçer. Arkadaşlar burası Grand RP'nin kalbidir, damarıdır, artık böbreğidir, her yeridir diyebiliriz. Neden? Çünkü en çok ticaret burada döner. En zenginler burada takılır. En fazla sosyal RP burada döner. Meraklılar varsa en fazla kadın oyuncu da bu taraflarda durur. Hemen Grand'ı yüklemeye başladım. Farkındayım. Sakin ol. Ama gelin sizlere birazcık neden buradayız, neler var, neler yok bunları bir anlatayım. Beach Market adından da anlayabileceğiniz üzere salı pazarı. Burada bazen çok kaliteli şeyler bulursunuz, bazen hiç kaliteli olmayan şeyler bulursunuz. Bazen de meyve bulursunuz, farklı şeyler bulursunuz. Mesela 37 numaralı dükkana tıkladığınız zaman burada çanta satıyor, yelek satıyor, çanta satıyor, yelek görünümlü çanta satıyor. Efendime söyleyeyim, scarf'ın Türkçesini unuttum. Boyunluk satıyor, boyunluk diyeyim ona, ayakkabı satıyor, bir sürü şey satıyor. Buradaki arkadaşlar her pazar gerçek bir oyuncuya ait. Her pazarda gerçek oyuncular kendi fiyatlarıyla bunları satıyorlar. Mesela ekran kartı var, mining yapmak istiyorsanız. Burada işte tekerlekler var, arabalar var, maskeler var, bir sürü şeyler var ve numaraları da yazıyor. Mesela diyelim 39 numaralı dükkana geldiniz, E'ye bastınız ve sallıyorum bu tekerleği almak istediniz. Adam burada 100 bin dolara almış. İsterseniz 100 bin dolara alabilirsiniz. Fakat tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi burada da pazarlık yapabileceğiniz bir sosyal RP senaryosu var. Adam 433, 444, 3 diye bir numara yazmış. Bakalım adam müsait mi? Şu anda buralarda mı? Hello.
Hello.
I found your number on shop no 39, brother. How are you?
Yeah, I'm pretty good, man. How are you?
I'm fine too. So I would like to buy one of the rims, but it's like a little bit over my budget. So can you help me with the price if it's possible for you?
I'm a bit far away, my guy, right now.
I can wait if you want.
All right, let me. I can let you know when I'm.
So, okay, so you put the rims for 100K and right now I have 95K. Is it okay for you?
Yeah, it's okay. It's okay.
Alright, just call me whenever you are here, okay? Bu en basit örneklerden bir tanesiydi abi. Bende 155 milyon para var, ona çok takılmayın. Ama mesela 100 bin koymuş, 95'e aldım. Şimdi burada yapmanız gereken akıllılık şurada aslında. Bir piyasa araştırması yapıyorsunuz. Bütün pazarı gezebilirsiniz. Bu pazar buradan dümdüz gidiyor abi. Bir yüzlerce burada dükkan var. Şimdi diyelim Unique Rims 1, Unique Rims 11, tamam mı? Bak belli ki adam bunları 100K'ya koymuş. Biraz daha bakıyorsunuz. Bunların aynısını 103K'ya, 104K'ya, 105K'ya bulursunuz.
Adama diyorsun ki hacı olan babuşka, bende 95K var. Gel ben bunu senden 95'e alayım. Tamam aldın. Genellikle okey derler. Aşırı yani 50'ye almaya çalışmadığın sürece. Hani biraz daha pazarlık yapabilirsin. 80 olur, 90 olur. Bunları aldıktan sonra ne yapıyorsun? Price'a gidip mesela 102'ye satarsan oradan da bir minik bir kar etmiş oluyorsun. Bak şu anda 8 saatlik ödülü aldın. Grand Coin etkinliği varsa oradan para çıkardın. Buradan 15-20K falan kar ettin diye diye. Bak minik minik katlamaya başladık. Minik minik bunlar. Yeri geldiğinde bu ne oluyor? Sen 50 milyonluk bir eşya alıyorsun. Onu 55 milyona satıyorsun. 5 milyon bir kar elde etmiş oluyorsun. Ama mesela ben kendi ayağımdaki ayakkabıyı oyuna ilk başladığım zamanlarda 100 milyona satmıştım. 100 milyon dolara. Ve onunla gidip bir sürü iş yerleri aldım. Küçük küçük ATM'ler aldım. ATM'ler o zamanlar çok ucuzdu. ATM'leri 4 milyondan, 3 milyondan, 6 milyondan topladım. Sonra ATM'nin tanesini 20 milyona satmaya başladım. Çünkü iş yerleri ailelere puan getiriyor gibi. Sonra geçtiğimiz günlerde bu ayakkabıyı ben tekrar satın almak istedim. Çünkü bence çok güzel gözüküyor. Siyah bir kere nadir ve çok güzel beyaz parlaması var altında. Kaça aldım? 85 milyona aldım. Şu an mesela istesem 90-95, belki zorlasam 100'e bile satarım. Hani çok isteyen bir zengin denk getirirsem uğraşlarımla 100'e bile satabilirim. Oradan 15 milyon karı alabilirim. Altımdaki Black Adidas. Mesela bunlar bir ara 4-5 milyonlu, bir ara 20 milyonlu, bir ara 40 milyonlara çıktı. Ben kaça aldım? Vay, yanlış hatırlamıyorsam 25'e mi 26'ya mı ne aldım? Şimdi burada piyasa araştırması yapmanız gerekiyor. Bunun için en basit örneklerden bir tanesi gazetecilere reklam atıyorsunuz. Mesela buying Black Adidas Luminous Pants for Men. Şimdi bunu attım. Gazeteciler bu ilanı düzenleyip sol üste çıkaracak. Ben şöyle kameramı kapatayım. Bakalım mesela ben satın almak istediğimde şu an piyasası ne? Zaten 4-5 tane mesaj gelecek hemen böyle. O aç kurtlar sofrasıdır bu gazetecilerin olduğu yer. Sallıyorum bana diyecek ki 25 milyon, 26 milyon, 27 milyon, 28 milyon gibi bir şey gelecek. Ben oradan ortalama bir fiyatla bir hafta daha bekleyip 29'a satabilirim mesela. Ben 25'e aldım, 29'a sattım, 4 milyon kar etmiş oluyorum gibi. Grand RP'nin bütün ticari sırlarını verdim şu anda ha. Bir de bu piyasayı ve bütün bu fiyatları etkileyen başka bir faktör var arkadaşlar. Etkinlikler, etkinlikler, etkinlikler deyip duruyorum ama şu anda Cadılar Bayramı etkinliği var. Ve bu Cadılar Bayramı etkinliği gelin bakalım ekonomimizi nasıl etkiliyor. Şimdi Cadılar Bayramı'nda şeker karşılığında bazı hediyeler alabiliyoruz. Mesela burada çok güzel arabalar var, çok güzel kostümler var. Çok tatlış böyle farklı şeyler var burada gördüğünüz gibi. Mesela böyle gezmek istiyorsun diyelim. Sosyal RP'yi seviyorsan. Şimdi oyun saati başına bunu bir videoda anlatmıştım. Belirli bir şeker alıyorsun, işte ruhları birleştiriyorsun. Bir sürü yol var. Bununla ilgili bir videom var. Bakmak isterseniz bakın. Ama bir de burada elindeki eşyaları verip puan aldığım bir sistem var. Mesela mandarin 1000 puan, pineapple 1500 puan. İşte onun dışında sahte para 15.000 puan veriyor mesela. İşte copper 30 veriyor gibi gibi düşünün. Şimdi bunlar olduğu zaman buradaki listedeki her şey değere biniyor. Yani sen normalde bir mandarini 50 dolara alabiliyorsan, sallıyorum şu an tamamen fiyatını. Etkinlik boyunca o mandarin oluyor sana 5000 dolar. Anlatabildim mi? Çok yükseliyor yani. O yüzden bu etkinlik günlerini takip edip buna göre birikim yapıp, örnek veriyorum oduncuya gidip biriktiriyorsun, kazıcıya gidip copper biriktiriyorsun gibi düşün. Böyle zamanlarda normalde 10'a sattığın şeyi o 100'e 200'e satarak para da kazanabilirsin. Burada yani günlük mesela adam bugün 2 milyon 485 bin mi 24 milyon puan toplamış. 2 milyon mu 24 milyon mu neyse artık. Hani bayağı bir bu işin aslında şeyleri var. Çünkü bazı insanlar var, adamın amacı buradaki bütün hediyeleri almak. Ki mesela atıyorum Scooby-Doo arabası 100 milyon. Şöyle göstereyim. Yani 100 milyon bayağı bir yatırım demek oluyor. Haberiniz olsun. Yazdıkları fiyatlara bak mesela. İlk yazan 38,5 milyon dedi abi. 38,5 milyona böyle bir teklif aldık. Bence çok pahalı. Ama piyasa böyleyse ben 25'e aldığım şeyi 35'e satsam bile 10 milyon kârdayım. Anladınız? 5. galiba ya da sayıları unuttum. En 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 çok paranın döndüğü fakat harbiden zaman isteyen, emek isteyen ve eğim isteyen bir noktada bir özellikten bahsedeceğim. Şimdi şehirdeki herhangi bir bakkala gidiyorsunuz. Kırmızı dolar işaretiyle bulabilirsiniz abi. Burada E'ye basıp Show Products dediğiniz zaman Solar Panel diye bir şey var. 2000 dolara. Ben bunu aldım. Siz bunu böyle almayın. Nedenini anlatacağım. 2000 dolara aldım. Normalde güneşin olduğu saatlerde belirli bir saat limitinde bunu kuruyorsunuz. Nasıl kurulduğunu hemen anlatayım. Geliyorsunuz abi. Use diyorsunuz. Bunu yüksek bir yere, güneşin gördüğü bir yere yapıyorsunuz böyle. Buna saatte bir tamire geliyorsunuz. 4,5 saat sonra, 5 saat sonra size bir batarya veriyor. Eskiden bu bataryaların tanesini ben 13.000 dolara, 16.000 dolara, hatta 18'e sattığım zaman oh diyordum, zengin olduk diyordum. Şu an fiyatı oyuna yeni gelen güncellemelerle az önce 40 bine satıyordu birisi. Hadi 30 bin olsun, o adam kazıklamaya çalışıyor olsun. İnanılmaz bir para arkadaşlar. Bunu kalabalık bir aile ortamıyla ya da arkadaşlarınızla yaparsanız sınırsız paranız olur. Ben bir günde eskiden Slim Capella ile oyunun kurucularından bir tanesi, adminlerinden bir tanesi. Onunla yarışmıştık. Bir saat içerisinde 7 milyon kasmıştım. Haberiniz olsun. Eskiden şöyle bir sistemimiz vardı. Biraz eskileri anlatayım. Eskileri anlatıyorken de bir dönemler Brotherhood çok kalabalık bir aileydi. Yani çok fazla online'ımız vardı. İşte okullar yoktu, yazındı. Biz bütün aileyle saatli şekilde, düzenli şekilde panel kurardık. Bu panelleri koruyan bir savaşçı ekibimiz olurdu. Not defterinde tutan bir panel ekibimiz olurdu. Çünkü her 5 saatte 4 saatte bir kurabildiğin için kuran insanın bir sonrakine de kurabilmesi için insanları uyarırdı. Ve günlük 400-500 adet batarya çıkarırdık. Günlük. Bakın tanesi 40 binden hesaplayın. Demek istediğimi anlayacaksınız. Bütün sunucunun bataryaları bizden alınıyordu. Hindistanlı müşterilerim vardı, Arap müşterilerim vardı. Onlara mesela toplu alım yapıyorlardı. 316'dan değil 15'ten bırakıyordum gibi bir sürü şey yapıyordum. Ama inanılmazdı gerçekten yani. Bunu da siz arkadaş ortamınızda yapabilirsiniz. Ya da bir arkadaş ortamınız yoksa başta gösterdim bizim aileye nasıl geleceğinizi. Brotherhood ailesine gelip aileye yazabilirsiniz. Agalarım ben panel kuracağım, yardım etmek isteyen var mı? Burada ne oluyor?
Sen paneli kuruyorsun. 4,5 saat 5,5 saat başında bekleyesin yok. Senin yerine birisi bekliyor. O sana diyor ki aga ben sana 5000 vereyim. Çıkan batarya benim olsun. Anlaşıp mis gibi yapabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden önce umarım bilgilendirici, umarım keyifli bir video olmuştur yeni başlayanlar için. Başka bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Grand RP'yi artık 2-2,5-3 yıla yakındır oynuyoruz. Her şeyini ezberledik, yuttuk, yedik oyunu. Lütfen bir sorunuz olursa yazın. En çok para kazandıran şeylerden bir tanesi de legal işler. Mesela polislik, askerlik, doktorluk gibi işlerde de güzel para var. Hele ki üst karakolda, SHP'de sigorta sattıkça da para prim alıyorsunuz. Onda da güzel iş var. Onlarla ilgili bilgi isterseniz de yorumlara yazın. Özel bir video çekerim. Mesela doktor olmak nasıl olunur? Polis olmak nasıl olunur? Birazcık İngilizce gerektiriyor onlar ama çok keyifli eğitim süreci vesaire. Mutlaka yorumlara yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler YouTube. Twitch'te sizlere bay bay diyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.